Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle uzun zamandan beri Minecraft videosu çekmiyordum. Bir, bir comeback atayım da dedim. Hani bunu hem özlemiştim YouTube falan. Canım sıkılıyordu. Hem böyle arkadaşlar falan ortam falan kururum. Onlarla güzel bir seriler falan gelir diye düşündüm. O yüzden YouTube'a dönmeye karar verdim. Şöyle hızlıca bir ortaya girelim serice. İnşallah yine oynamaya devam ederiz güzelce. Güzel serilerimiz falan gelir. Bu sefer bırakmayacağım. Kendime hedef koydum. Bir, bir K abone olacağım. Şu an dört yüz bilmem kaç aboneyim. Bir K abone olacağım. Hop. Kardeşim seni şöyle ben bir öldürmek istiyorum. Hadi ölmedi. Şuraya bir girelim. Şurayı bir temizleyelim. Kardeşim. Kardeşim seni ben aşağı doğru atmak istiyorum. Okay. Arkada da bir arkadaş. Lan envanteri açtım. İşte deminki talihsizlikten sonra devam edelim. Çok kötü düştüm aşağıya ya. Sonra hızlıca. Tam videoya girdim. Aşağı düştüm. Her neyse şöyle hızlıca seri envanterimizi toplayalım. Yayınlar vesaire de gelecek. Hatta e, yayınlarda belki belki yani çok güzel böyle dönüşümler falan alırsam facecam falan da açmayı düşünüyorum yani. O kadar ciddi geleceğim. Şuradan şöyle hızlı gidelim. Şöyle şunu boşaltalım. Adam geldi. Adam bizi keser bak. Şu anki itemleriyle kesmesi lazım bizi. Uy be. Ne biçim vurdum ben, temizle. Çok güzel vurdum ha. Ben şöyle bir hızlı bir yapılayım. Ne olur ne olmaz. Tak, temiz. Şimdi hızlı, e, bu arada e, açıklamada yeni Discord'um var. Oraya gelirseniz çok teşekkür ederim. Orada falan aktif olacağım. Şuradan hızlıca geçeyim. Kafamda şöyle bir şeyler var yani. Bir tane ekip kuracağım. Sadece o ekipte oynayacağım. Yani onlardan hariç oynamayacağım. Yani. Ekip alımlarım olacak. Yakında onlara katılırsanız güzel olur. Yani ileriki şeyler, çekilişler falan daha iyi olur sizin için. Değişik değişik V I P çekilişlerim falan da olabilir. Şuradaki arkadaş. Sen merhaba canım. Bekle şöyle kendimi hızlı basayım. Lan ne yapıyor lan? Çocuk çılgın. Çılgın çocuk. Keşke aşağıya atsaydın bak. P V P taktikleri istiyorsanız, e, onun videosunu da çekebilirim. Sen zeki bir kardeşimsin ya. Bilmiyor ki karşısında çok hırslı bir oyuncu olduğunu. Hop. Aa, nasıl ölmedi lan o? Hayır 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 hayır. Öl-, ölmesi gerekiyordu.
Hadi bah, ölmedim. Gapple yesem mi şu an? Gapple dönmeme gerek var mı? Gerek yok. Adam geliyor. Sen demin kaçıyordun abicim. Tamam. Siz sırtımızı şöyle rastlayayım. G P S denemesi yapıyorum. Adam kendisini aşağı attı. Her neyse şöyle ikinci partımıza hemen geçelim. Çatı sayalım. O hala revimiz varmış. Maşallah. Bu arada ee, nasıl desem başka oyunlar gelmesini de istiyor musun? Yoksa sadece Minecraft üzerine mi gideyim? E, yorumlarda belirtirseniz çok güzel olur. Şimdi şöyle hızlı döneyim. Çok alayım. İhtiyacım olabilir. Tamam. Mesela ileriki serim Skyblock falan da oynayabilir. John John Craft, John John Craft aşırı sıktı ya. Ya beğenirsem güzel böyle server server. Bana Discord'dan atarsanız çok teşekkür ederim. Arkadaşımız geliyor. Merhaba canım. Bu bize keser. Bu bize keser. Adam çok... Çünkü elmas kılıcı var adam. Kaç. Kaç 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 kaç. Hadi be, kaçamadık. Her neyse gençler. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Açıklama kısmına Discord'uma gelmeyi unutmayın. Orada aktif olacağım. Görüşmek üzere, bay bay.